Evet değerli arkadaşlar, bir videomuza daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle konumuz Lunar Rabbit Mortar Piece ne işe yarar? Biliyorsunuz bu Lunar Rabbit Mortar Piece ile bir materyal yapıyoruz ve bu materyal çok değerli, çok şekil görünüşü olan ve çok nadide bir koleksiyon itemidir. Çünkü bu etkinlik senede bir kere geliyor veya gelmiyor veya gelebilir de gelmeyebilir de, bu etkinliğin ne zaman geleceği belli olmuyor. Ve gerçekten N T T Game'in yaptığı bence en güzel etkinliklerden biri bu. Çünkü böyle koleksiyon itemlerine ben bayılırım. Çok severim. Şimdi arkadaşlar bu Lunar Rabbit Mortar Piece'i nasıl yapıyoruz? Bakın burada Shojin N P C'sine geliyoruz Maradon'da. Buradan Check Manufacturing Recipe diyoruz. Open diyoruz. Burada sana kitap yapmış adamlar. Bütün hizmeti var. Burada bütün itemleri nasıl oluşturacağına dair materyaller, kitap, rehber hazırlamış adamlar size. Şimdi arkadaşlar buradan Lunar Rabbit Mortar'a geliyoruz. Bakın ne diyor? üç aşama yapıyoruz bunu öncelikle. Birincisi Mortar of Appearance Lunar Rabbit. Geliyoruz buna, ne istiyor? Bir tane Lunar Mortar Piece istiyor. on tane de Spellstone Powder istiyor. Bu, bunu yapıyoruz. Bu şimdi özellik vermiyor arkadaşlar. Sonra ikinci. Bunu yaptıktan sonra ikinciye geçiyoruz. İkinciye ne? Birinci yaptığımızı istiyor tekrar. Bir tane daha Lunar Rabbit Mortar Piece istiyor ve bu sefer on beş tane Spellstone Powder istiyor. Sonra bunu da yapıyoruz. Bunu yaptıktan sonra son aşamaya geliyoruz. Lunar Mortar of Lunar Rabbit yapıyoruz. Bunu yaptığımız zaman bunun için ne istiyor? Bir öncekini istiyor. bir x Lunar Rabbit Mortar Piece istiyor. Silver Bar istiyor. Ve Spellstone Powder yirmi x istiyor. Yani arkadaşlar bu itemi yaptığın zaman bu item bütün yaratıklara yüzde üç daha fazla vurmanızı sağlıyor. Ve bu item sınırsızdır. Ve sırtınızda kum saati şeklinde böyle dönüyor. Bu item nereye giyiliyor diye sorarsanız şuraya giyiliyor arkadaşlar. Kanat olan bölümüne. Şimdi arkadaşlar bu itemi üç tane bende var. Daha önce çok sattım tabi. Piyasası düştü. Piyasası düşünce artık kendime de yapayım dedim. İlk günler bu Lunar Token'ı çıkarmak çok zordu. Biliyorsunuz arkadaşlar Lunar Rabbit Mortar Piece nereden düşüyor diye soracak olursanız Lunar Order Token'la alıyorsunuz bunu. Lunar Order Priest LeBlanc'a geliyoruz buraya. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar birinciye tıklıyoruz. Ve burada yüz elli tane token'a Lunar Mortar Piece alıyoruz. Ve bu aldığımız Lunar Mortar Piece'i pazara koyabiliyoruz, trade edebiliyoruz, yan çara koyabiliyoruz, bankaya koyabiliyoruz. Ama bunları kullandıktan sonra bir daha bir yere koyamıyorsunuz. O çarda kalıyor.
Lunar Token nasıl kasıyoruz diye soracak olursanız arkadaşlar, Lunar Token'ı şöyle kasıyorsunuz. İlk günler tabi bu çok zordu. Sonra N T T Game farkına vardı. Biraz daha kolaylaştırdı Lunar Token düşmesini. Çünkü gerçekten o kadar zordu ki. Yani şu Lunar Mortar Piece elde edip bunu altmış M'e doksan M'e falan satıyorduk ilk günler. Hatta bakın altı yüz M paramız oldu bu sayede. Yani ilk günler o kadar zordu ki bu Lunar Order Token düşürmek. Lunar Mortar Piece çok değerliydi. Ama artık kolay düşüyor. Yani çok kolay düşüyor. Savaşlarda e, o videoyu ekleyeceğim nereden düştüğünü de. Ama şöyle bir açıklayayım. E, savaşlarda Base Guard var. Onları kesiyorsunuz sürekli seri seri beş x beş x beş x Order Token atıyor. Ondan sonra B D V girerseniz kazanırsanız on beş token atıyor. Ondan sonra Chaos girerseniz ilk sekize, yani yirmi kişi var. Atıyorum on kişi var. İlk beşe, yani yüzde ellilik dilime girmeniz lazım. on beş kişi var Chaos'ta. yedinci olmanız gerekiyor. Bundan on beş tane kazanabilmeniz için. Veya sekizinci olsanız da kazanıyorsunuz. Yani denedim. Mesela on yedi kişi var. dokuzuncu olsanız da kazan. En alt sınır, sınır dokuz. Yani yüzde ellilik dikim, dilime girmeniz lazım. on beş tane Lunar Token kazanabilmek için Chaos'ta. Ve C Z'de adam kestiğiniz zaman Lunar Order Token sırayla size düşme ihtimali var partide. C Z'deki moblardan atıyor. Güzel bir şekilde C Z'deki moblardan da seri atıyor. Eskiden zor atıyordu, artık seri atıyor. Ve e, Priest'siniz, ben şunu fark ettim. Sizin yanınızda adam, sizin partinizden adam sizin yanınızda ölürse Lunar Order Token gene düşebiliyor üstünüze. Böyle bir şansınız var. Bunu da gördüm yani. Oynarken denk geldi. Yanında partide benim adam ölüyor. Lunar Order Token düşüyor bana. Yani Priest'lere özel bir şey yapılmış herhalde bu adam kesemeyeceği için. Bilmiyorum. Yanımda adam ölüyor. Benim üstüme Lunar Order Token düşüyor. Çok enteresan bir şey. Yani partinizdeki adam ölünce yanınızda Lunar Order Token da düşebiliyor size. Her neyse. Şimdi arkadaşlar Spell Stone Powder istiyordu dediğimiz gibi bu büyük bir miktarda. Ve ben şöyle spell, e, old takılarla Spell Stone Powder elde edeceğim bir birazcık. Çünkü çok masrafa girmek istemiyorum pazardan satın alıp bunları ben nerede o? Takıları e, kendim şey yaptım. E, Monster Stone'lardan biriktirmiştim. Duruyor öyle, ben zaten çok böyle pazarcı satayım atayım edeyim kafada bir değilim. Öyle birikiyor birikiyor duruyor çarın üstünde, hiç ellemiyorum, bakmıyorum. Gidip şimdi kendimize Spell Stone Powder yapacağız. Yapabildiğimiz miktarda, yapamadığımız miktarda da pazardan satın alacağız. Yaklaşık e, kaç lazım bize? kırk beş tane Spell Stone Powder lazım. Sonrasında bir Silver bar daha ekleyeceğiz. Şimdi N P C'mize geldik. Nerede o? Bizim kanki. Heh, tamam. Şimdi buradan kırdırmaya başlıyoruz arkadaşlar. All Shooters stop dedim. İki tane Spell Stone Powder aldım. Buradan tamam. Çünkü pazarda bunlar bir M'den satılıyor arkadaşlar. Takılar da iki M falan ediyor. Hemen hemen aynı yani. Fitliyor, fitliyor kendini. Tabii daha fazla alırsak kurtarabiliriz de kendimizi. Bu da iki yaptı. dört oldu.
Onu kıralım şimdi. Bir attı. Bu çok az attı. Bundan zarara girdik. Elemental Pendant şimdi şey yapalım. Bundan da bir tane attı. Aa, çok az atıyor ya. Niye böyle oluyor? Hiç böyle yedi x falan almadık. Start. Bundan da bir tane attı. Old Mano. Ha, bundan üç tane attı. Tamam. on tane bak. Bir tanesini bile çıkardık arkadaşlar şu an. Şu an bir tanesini çıkardık. Bankada bir iki tane daha old tak alacaktı. Onları da alıp geleceğiz şimdi kıymetli dostlarım. Ee, on tane bak ilk oluş ilk aşamayı tamamladık takılarımızdan. Şimdi ikinci aşamaya geleceğiz. Bakalım bir e, düşürebildiğimiz kadar düşürelim. Düşüremediğimiz yerde pazardan parayla satın alıp takviye yapacağız çarımızın üstüne. Dün akşam bayağı bir Monster Stone'a girdim. Belt of Strength, Bolt, bunları satmak istemiyorum. Bunlar pazarda para ediyor. Bunları ellemeyeceğim. Şimdi bir tane Old Mage Earring var. Bu işe yaramaz. Başka takım var mı benim? Bakıyorum şöyle bir. Bu Elf Ring'i falan kırmak istemiyorum bunları çünkü maddi değeri pazarda biraz daha yüksek diğer old takılara göre. Yani bu old takılar çöp tabir edilebilecek düzeyde ama diğer old Elf Ring falan onları altı M falan okuturuz pazarda. Daha büyük kâra geçeriz. Son takımı da kırmaya giriyorum arkadaşlar şimdi. Bakalım. Buradan bir alabildiğimiz kadar alalım. Şöyle beş x, beş x falan alırsak çok iyi olacak ve Spell Stone Powder'larımızı tamamlamış olacağız. Burada pazarda kurmuşlar bir yer yüz doksana. Tamam. Old Mage Earring, Start, Stop. iki de buradan düşüyor. Çok güzel. Bize şimdi toplam kırk beş tane lazım arkadaşlar. on iki. Kaç tane almamız lazım? otuz üç. Şöyle otuz üç. otuz üç tane aldım. otuz dokuz M paramız gitti. kırk beş tane Spell Stone Powder'ımız oldu. Şimdi ikinci aşama kıymetli dostlarım. Bir tane Silver Bar'a ihtiyacımız var. Şimdi Sundres'imize gidiyoruz. Oradan gidip bir tane Silver Bar alacağız. Ve bütün materyallerimizi tamamlamış olacağız. Bakın bu etkinlik arkadaşlar aklınızda bulunsun. Bu fırsatı bir daha kolay kolay yakalayamazsınız. Bir daha bu etkinliğin gelip gelmeyeceği meçhul. Ve etkinlik bittiğinde bu itemler silinecek. Hani Lunar Rabbit Mortar Piece. Depolayayım ben. Ondan sonra ileride etkinlik kalkınca pahalıdan satarım matarım. Öyle bir şey hayal etmeyin. Bakın ne diyor? Item will be deleted at the end of the event period. Yani ne diyor? Bu item diyor kardeşim diyor event bitince, event periyodu bitince, etkinlik periyodu bitince bu item silinecek diyor.
Anladınız mı kıymetli dostlarım? Yani öyle çakallık makallık yapmaya kalkmayın. Saklayayım ben bunu. Sonradan satarım. Patla, büyük patlarsınız. Bu etkinliğin de bir daha geleceği meçhul. Ne zaman geleceği meçhul. Gelecek mi gelmeyecek mi meçhul. Elinizde böyle koleksiyon item fırsatı varken bunu değerlendirin. Çarınızın üstünde çok güzel bir koleksiyon itemi olur ve yaratıkları yüzde üç daha fazla vurursunuz ve çok güzel bir koleksiyon itemi. Şimdi Manufacturing'e geliyoruz. Şimdi buraya bir tane Lunar Mortar Piece koyduk. Ondan sonra on x koyduk. Kombinasyon. Hoppala bak. Birinci itemimiz geldi. Mortar of Appearance Lunar diyor. Bak böyle gözüküyor. Birincisi böyle gözüküyor arkadaşlar. Bak hiçbir özelliği yok. Şimdi ikinciye geliyoruz arkadaşlar. Manufacturing. Yes please. Ondan sonra bir tane bundan, on beş tane de bundan. Koyuyoruz kıymetli dostlarım. Kombinasyon of Mortar of Lunar Rabbit. Bak ikincisi de böyle gözüküyor arkadaşlar. İkincisi ne veriyor? Tüm yaratıklara yüzde bir daha fazla damage vurmanızı sağlıyor. Şimdi arkadaşlar sonuncuya geliyoruz. Manufacturing koyuyoruz. yirmi tane powder, Lunar Mortar Rabbit Piece. Bir tane de silver barımızı koyduk. Kombinasyon dedik. Hoppala. Lunar Mortar of Lunar Rabbit. Yani tüm yaratıklar bak üçüncü de böyle pembe pembe ışıklar saçıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz arkasında çarın pembiş pembiş çok tatlı ışıklar saçıyor. Çok güzel bir koleksiyon itemi. Ben böyle itemlere bayılırım arkadaşlar. Siz de böyle elinizde fırsat varken bakın pembiş pembiş ışıklar geliyor arkamda. Bak çok tatlı, çok hoş oldu arkadaşlar. Şimdi Lunar Rabbit'ın kaç paraya satıldığı, pazarda şu an otuz M, hala otuz M'e altmış M'e satılıyor. Seri bir şekilde gidiyor. Ama ben piyasasını biraz da kendim elde ettiğim için açıkçası ben savaşlardan çok aşırı şekilde Lunar Order Token kastım. Base Guard'lardan çok fazla kastığım için kendim yaptım. İlk başlarda çok sattım. Piyasası yüksek diye. Şu aralar düşmeye başlayınca dedim hadi satmayayım artık, kendime de yapayım. Ama ekstra üstüme eklendikçe bu sefer satacağım. Evet arkadaşlar, e, savaşta Base Guard'lardan falan nasıl düşüyor falan bir kolaj yaparım size videonun sonuna doğru. Lunar Rabbit Mortar Piece bu itemi yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın kıymetli dostlarım. Sizleri seviyorum, öpüyorum.
Blue, the feeling behind my eyes. You stood out 'cause you were in red. Then, against my intention, I let you turn me violet instead. Summer high, met you in August. New York, back to my cold apartment. Distance sucks, but at least I'm still with you. White out skies, middle November. You and I, flights to wherever. I don't mind, as long as it's with you. As long as it's with As long as it's with you. Back at the festival that we met at, where you were just a face in a crowd. And now I can't imagine me with anybody else. As we close out the night underneath the lilac sky. Summer high, met you in August. New York, back to my cold apartment. Distance sucks, but at least I'm still with you. White out skies, middle November. You and I, flights to wherever. I don't mind, as long as it's with you. As long as it's with you. As long as it's with you. As long as it's with